Bu grep de ipek grep. İpek grep, bak bunlar ütü olacak, buruşmuşlar sandığın dibinde. Ondan gelmiş atlamış, öteki gelmiş çalmış. İşte bu da ipek grep bak. Elleme şeye dalı dalı ipek, şuna bak. Oh, ipek grep. Yumuşacık. Bu badılcan çiçeği deriz biz buna. Ben bundan birini geline koydum gene. Ondan bunu da koydum işte. Sünnete yaptıydım. Sünnette 3 taneydi bunlardan. Ondan birisi kırmızı grepteydi. Bu tavşan kanı grep. Şerabeli. Ondan sonra birisi de mavideydi. 3 taneydi bu badılcan çiçeği. Bir bu kaldı işte. Gelen aldı, giden aldı sandımdan. Kayınlam kardeşlerinin çocuklarına götürdü. Bana gelin olurken 2 tane grep koydu. Ben de onu bohçacılara veriverdim bedava. Onun koyduğunu. Bak bu oya işte. Bu badılcan çiçeğidir. Badılcan çiçeği 3 tane vardı bunlardan işte. Kala kala elimde bu kaldı. Ondan hep çaldırdım. Çaldılar sandığımın kilidi olmadığı için. Gelen de aldı, giden de aldı. Çeyizimi çaldılar. Eşim öğretmenlik yaptı. Onun arkasına gittim. Çocuklarım okudu, onun arkasına seyittim. İşte anahtar kayınladı olunca ne olacak? Gelen de aldı, giden de aldı. Hepsi aldılar işte. El emeği göz nuru demiyorlar insanlar. Haram helal ver Allah. İşte bunlar kaldı elimde. İpek bunlar. İşte bunlar göstermediklerim. Bunlar memleketteydi. Şu da gene kağıt çemberlerinden geyik boynuzu deriz biz buna. Geyik boynuzu oyası. Ama çemberi çok eski yemenisi yani. Çok eski. Buna böyle ben kınalarda giyinirdim. Elbiselerimin üstüne, kadifelerimin üstüne bunu bağlanırdım. Ay pek yakışmış, nasıl oya bu, bağırışırdılar bu geyik boynuzuna. Geyik boynuzudur bu bak.
Ondan sonra bu annemin oyası yalnız. Bu anneciğimin oyası bak. Gayet kıl gibi yapardı ipeğini içerisine incecik yapardı annem. Bu çok iyi oyası olurdu. Benim de öyle, onun da öyle. Annemin oyası. Bu annemin, bu çeyizimden kalma. İşte çeyizimden tek tük kaldı. Hep çaldırdım, çaldılar hep. Ondan sonra bu da benim oyam. Lülük oya bu da. Bunu da çiçeklerden çıkardım gene ormandaki. Lülük oya. Bunun çemberi de kaliteli, kağıt çemberi, eski çemberlerden. Lülük oya bu. Bu da zümbül oya. Bunun yemenisi de çok eski. Çok eski. Kenarları sulu çember. İçi dolu. İçi dolu deriz biz buna, bak, içi dolu. Zümbül oyadır bu. Bu da anneciğimin oyası. Zümbül oya. Annemin. Annem çok beni, babam da annem de çok severdiler. Birinin başında bir şey görsün, bir elbise görsün, ne ondan alırdılar bana, özenirdiler yani. Bunu da ben yaptım bak. Bu da gene çiçeklerden çıkardım bunu da böyle. Bir çiçek gördüm, ben böyle hayran olurdum. Onu böyle kafama alırdım. Koparır getirirdim eve. Kavanozun içine koydum solacaklar diye. Hemen oya çıkarırdım onları. Bu da timsah oyası. Bu timsah oyası. Bundan her kişi yapabilirler bunu. Bu da gene eski çember. Eski çemberlerden bu da kağıt çemberi. Büyük yalnız, güzel. Rengi de çok güzel. Rengi de tatlı mavi, öyle şey mavi. Donuk mavilerden. Ondan rengi de çok güzel. He. Bu da işte bak dalında ne varsa aynısından oyasında da var. Mor var, ondan yeşil var, şey var, pembe var, mor var.
Her çeşit renkten var bu yemende. Oyaları da aynı. Yıldızlı çember yemeni bu da. Yıldızlı yani. Siz böyle açın göster dediydiniz. Onun için açıyorum böyle. Bununla ben Bursalıyım. Bursa bizim ipek memleketi. Hinci kendimiz goza ilaçlardan dolayı goza yapmıyoruz ama Çin'den geliyor bize ipek goza. Bizim fabrikalarımız çok. Ondan bizim ipek işimiz çok yani. Bursa'da her şeyin kalitelisi var. Zaten padişahlar hep Bursa kumaşı giyermişmişler. Orada ipek var gene yani. Eskiyi unutmalar. Eski buralarda da yapacaklar. Goza hatta yapan memleket köylerimiz var ama işte tarım ilaçlarından uçuruyor, goza olmuyor. Eskiden çok goza olurdu. Biz çok yapardık goza. Ondan goza çekerdik kapımızın önünde. Bu da bak çargoya deriz biz buna. Çargoya. Bundan herkes yapar bundan. Ben de yaptıydım bundan işte öyle özendim de insanlardan. Ben de örnek çıkardım, yaptıydım. Bundan yaparlar, çargoya deriz biz buna. Bak yemenisi gene ufak yemeni. Kaliteli yani. Bu çargoya, bu da parmak oya. Bu anneciğimin bana yaptığı. Annem yaptı bunu bana. Ben kendim yapmadım. Parmak oya bu. Bu içi dolu. Annem yaparken ay kırmızı cana yemeni çember, bak hem şey, tersi yüzü bir, tersi yok. İçi dolu çemberle. Annem bunu bana yaparken bunu bağlanırdım ben şeylerde, parmak oyanı bağlan derdiler bana hemen. Parmak oyasını bağlanırdım ipeklilerin üstüne, kadifelerin üstüne. Ondan böyle bir bakan bir daha bakardı. O zaman çok güzeldim ben. Zayıfdım, böyle kilolu falan değildim. Bir bakan bir daha bakardı. Pek şey olurdular. Ondan ailem de öyle. Benim ailemin gençleri, kızları hep güzel olur. Ondan babaannemin tarafı, annemin tarafı da öyle. Babam da zaten çok güzel adamıydı. Erkek güzeliydi babam. Boylu, poslu, bembeyaz adamıydı, renkli gözlü. Babam çok güzel adamıydı. Annem de öyleydi. Babam da güzeldi. Ama babam daha güzeldi.
Amcalarım öyle güzeldiler. Ondan işte böyle hep bu da annemin oyası. Anneciğimin oyası, enginar oyası. Kızım bak bundan yapıyorum dedi bana ya anneciğim. Kızım dedi. Bak bakalım beğenecek mi dedi. Alınan beyazından dedi. İpekler kendimizin, kendi kozamızın ipeği. Bunu da gene çiçeklerden çıkardım kendim. Bunu kendim yaptım çiçeklerden. Bak. Dalına, içerisinden dalından yaptım yani. Bunu böyle yaptım işte. Bizim Bursa'mızın her şeysi kaliteli. Hiçbir yerde bulamazsın. Ondan yapıyorlar ama bizimki gibi değil yani. Ben Konya'da durdum. Konya'nın böyle ipek şey çarşısına girdim. Şey değil yani. Sahteleri oluyor. Bizim Bursa'mızın esnafı da başkadır. Her şeyi başkadır. Ben kendim Bursalıyım. Daha doğrusu İznikliyim. Bursa'ya bağlı İznik. Ondan bu da ikizli gül oya. İkizli gül oya. Anneciğim yaptı bunu da. Anneciğim yaptı. Yapan eller. Daha anneannemin yaptıkları da vardı. İki gazaya de 30-40 tane çemberi veriverdim. Çember grep. Ondan iki tane şey, ay pek yakıştı falan deyiverdiler insanlar. Bohçacı karısına veriverdim. O da anneannemin oyalarını. İşte bu da ikizli gül oya. Orada greplerde üçüzlüsü de var bunun. Bunu da annem yaptı. Bunu da yine şey oyasıdır bu. Ondan yarım minare. Yarım minare oyasıdır bu. Bunu da anneciğim yaptı gene. Hep bize örnek çıkarmaya gelirdiler. Ondan Annem derdi, kızım örnek çıkarmaya geldiler. Verem mi vermesem darılırlar derdi. Ver derdim ben de, annem olacak derdim. Ver derdim. İşte bak bu da eski Yemenilerden. Bu da gene bundan da bilirler memlekette. Bundan da yaparlar. Kenarları sulu yemeni, kırmızı. Böyle işte kendimiz, kendi gozalarımızdan, hepsi kendi gozalarımızdan bu. Ondan kendi ipeklerimiz. Kadınlar otururduk, gozalardan ipek çıkarırdık, ipek yapardık, tavalar dolusu. Bu da biber oyasıdır bak. Anneciğim yaptı bunu da, yapan elle. Çemberi ne hale gelmiş bak. Mısır püskülü çemberiydi bu. Oysa koyuydu rengi. Koyu mısır püskülüydü. Sarıya bakıyordu yani. Ama sandıkta dura dura şey olmuş yani. Anneciğimin oyası. Bu bak. Bunu bitirdiği zaman nasıl kıvandı. Kızım biricik bağlandı şöyle oyna da görem derdi bana. Bana her çember yapışında bana kapının önünde tepsi çalardılar, gülüm çalardılar, beni oynatırdılar yengemgil, annem, o toplaşırdılar şeye, göze diye beni, ben kardeşlerimin içinde, yeğenlerimin içinde başkaydım yani, seçiliyordum. Onu her yemeni yapışınca bunu bana bağladılar, oynadırdılar mahalle komşular. Ondan yengelem beni çok severdi. Annem gibi severdiler yengelem. Ben de onları çok severdim. Annem bir yere gitti mi yengem bakardı bize, bana. Ondan sonra şey derdiler, birbirimizi tutardık, çok severdik birbirimizi. İşte böyle bağlardı annem, sevinirdi, ağlaşırdılar bir de pek yakıştı diye bir de ağlardılar. İşte bu da anneciğimin oyası. Bu da gül kurusu yemeni. Gül kurusu içi dolu, içi dolu yemeniler evvelden çok Mapıdı. Bu içi dolu. Gül kurusu yemeni. Böyle annem renk renk seçerdi. Böyle ipeklerini yakıştırırdılar, toplaşırdılar yengelem falan. Bu da annemin oyası. Bu da evvelki yemenilerden. Bunun rengi de öyle şey, portakal rengi gibiydi. Bunun rengi de, bu da rengini atmış yani. Rengini atınca daha bu tarihi eser oluyor. Daha kaliteli oluyor yani. Bu da anneciğimin oyası. Şimdi bunlar benim göz bebeğim. Çünkü çoğunu çaldırdım. Bu da annemin oyası, kadife oyası, sakallı kadife. Annemin oyası, sırf ipek. Beyaz yemeni de. Beyaz yemeni de işte anneciğim böyle. Beni çok severdi ailem. Çok severdiler. Konuşmalarıma böyle ha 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 hepsi gülüşürdüler. Bana her lafıma gülüş, kırılırdılar bana gülmekten. Ne gülüyorsunuz, ne yaptım hinci gene derdim. Gülüşürdüler işte. Ağzımdan çıkana gülüşürdüler bana. Ondan çok severdiler beni. Dayılarım, amcalarım, yengelem, komşular. Hayırlı akşamlar size. İşte el ürünlerimi, marifetlerimi gösterdim böyle. Ondan çok yoruldum. Çekim yaptık. Bunları gösterdim birer birer. Ondan sizi memnun oluyor diye, beğeniyor diye ben de böyle gösterme gereği duydum. Sizi çok seviyorum. Bana gene beğeni atın. Beğendiğinizi okuyunca çok seviniyorum. İzleyince belli oluyor sayılamdan. Çok memnun oluyorum, seviniyorum. Sizi çok seviyorum. Hayranlam, sevgili hayranlam. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.